Arap Baharı, iki bin on yılında Tunus'ta bir sokak satıcısı olan Muhammed Bouazizi'nin kendini ateşe vermesiyle başlayan ve hızla Orta Doğu ile Kuzey Afrika'ya yayılan bir dizi halk ayaklanmaları ve protestolarıdır. Hareketler bölgedeki otoriter rejimlere karşı özgürlük, adalet ve daha iyi yaşam koşulları taleplerini dile getirmiştir. Ancak bu süreç birçok ülkede darbe, karşı devrim, iç savaş ve dış müdahaleler nedeniyle beklenen demokratik değişimlere ulaşamadı ve kanlı bir döneme dönüştü. Tunus, devrimin ardından demokratik kazanımlarını korumayı başarsa da ekonomik sorunlarla mücadele etmektedir. Mısır'da ise halk hareketleri Hüsnü Mübarek rejimini sona erdirdikten sonra iki bin on üçte askeri darbeyle sonuçlandı. Libya, Muammer Kaddafi rejiminin devrilmesiyle iç savaşa sürüklenirken Türkiye'nin de dahil olduğu uluslararası girişimlerle denge sağlanmaya çalışılmaktadır. Suriye'de barışçıl protestolar kanlı bir iç savaşa dönüştü. Milyonlarca insan yerinden edildi ve uluslararası güçlerin mücadele alanına dönüştü. Yemen'de de benzer şekilde çatışmalar devam ederken bazı ülkelerde halk hareketleri rejim değişikliği getiremedi ve baskılar daha da arttı. Arap Baharı'nın etkileri artçı protesto dalgalarıyla iki bin on sekiz ve iki bin on dokuzda Ürdün, Sudan, Cezayir, Irak ve Lübnan gibi ülkelerde hissedilmeye devam etti. Bölgedeki birçok ülke halen siyasi istikrarsızlık, ekonomik krizler ve insani dramlarla karşı karşıyadır. Bu süreç sadece bölgeyi değil, uluslararası siyaseti de etkiledi. Özellikle mülteci krizleri, terör örgütlerinin güç kazanması ve jeopolitik güç dengelerindeki değişimler Arap Baharı'nın uluslararası yankılarından bazılarıdır. Tarihsel olarak halkların otoriter rejimlere karşı direnişini simgeleyen bir dönem olarak değerlendirilirken, aynı zamanda değişim arayışlarının karmaşık ve öngörülemez sonuçlarını da gözler önüne sermektedir.